İki Bulut Konteyner Market'ten herkese merhaba. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz konteynerimiz 3'e 7 taş desenli, çatılı, kutu şase profilli ve üstelik Fransız pencereli. Hemen sizlerle içine bir göz atalım. Girişimizde hemen sağ tarafta 1,5 metre mermer mutfağımız bulunmakta, altlı üstlü. Görmüş olduğunuz gibi sol tarafımızda bir odamız bulunmakta. Tavanı betopan, tabanı betopan, priz yerlerimiz burada. Görmüş olduğunuz gibi. Burada ise bir sigorta girişimiz bulunmakta. Hemen sağ tarafta el yıkama lavabomuz, klozetimiz, duşa teknemiz, su tesisatımız çekili. Burada ise bir ufak havalandırmamız mevcut. Su tesisatımız çekili. Çok güzel bir konteyner. Soba yakılabilir. Ayrıca garantili. Yerimiz Harikalar Diyarı karşısı Kimlik mağazasının yanında. Sincan'dayız. Ankara'dayız. Sizleri de bu güzel 3'e 7 21 metrekare konteyner için bekliyoruz.